Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben geliştim gördüğünüz gibi, yani geliştim derken köyüm eskisinden biraz daha iyi. Öncelikle yaptığım yenilikleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle depoyu kuruyorum. Ee, gizli Tesla'yı kuruyorum. İksir toplayıcımı on yapıyorum. Yeni, yani bu ikinci gizli Tesla arkadaşlar. Diğeri de şurada. Ee, ve arkadaşlar kara kışlayı kurdum. Ondan sonra daha ne yapıyorum olarak ee, yeni olarak pek bir şey. Bir tane daha inşaatçım dolu da dördüncüsü nerede? Ha, dördüncüsü de şurada arkadaşlar. Havanı gördüğünüz gibi dört yapıyorum. bir iki bunu da yükseltmem gerekiyor. Ee, ve arkadaşlar e, bu bu videoda daha doğrusu e, sal, saldırı yapacağız arkadaşlar. E, ganimet ve kupa kazanmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada mı gösteriyorum şimdi gösteriyorum şimdi size. on beş tane üçüncü seviyede, on tane birinci seviye dal kavuk, dokuz tane üçüncü seviye büyücü, altı tane üçüncü seviye okçu, bir tane şifacı, dört tane üçüncü seviye duvar kırıcı ve on altı tane ikinci seviye goblinle savaşa gireceğim arkadaşlar. Ve klan kalemde gördüğünüz gibi beş tane dördüncü seviye okçu, iki tane beşinci seviye okçu, bir tane dördüncü seviye dev ve iki tane beşinci seviye büyücü var arkadaşlar. Ve şimdi ben saldırıya geçiyorum arkadaşlar. Bu arada e, klanımı göstereceğim arkadaşlar. Benim klanım değil, ben başka bir klana girdim. Yani klanımız, klana gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben bu arkadaşımıza saldıracağım. Arkadaşlar hemen şuradan saldıracağım. Bırakacağım devleri. Abi çok kötü oldu bu. Bu savaşı kaybettik arkadaşlar. <laughs> En başından belli. Çok belli. Şöyle daha korkularımı da öldüreceğim da. Kaybettik yani, çok belli arkadaşlar. Şöyle gideyim. Yani gördüğünüz gibi devlerim eridi gitti. Şu anda devler bildiğiniz gitti. Şu anda yani devler eridi gitti. Neyse, ganimet için saldıracağız. Yapacak daha bir şey yok. Bir rezil bir saldırıydı arkadaşlar. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür diliyoruz. Çok kötüydü. Fena kötüydü. Demek ki neymiş? Orduyu değiştirmem gerekiyormuş. Bunu anladım buradan. Çık ya çık, rezil. Eh. yüz bin iksir aldık da ne işimize yarayacak? Derken arkadaşlar ben şimdi videoyu durduracağım. Askerlerim olduğunda tekrar videoya döneceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, askerlerim oldu arkadaşlar. Devam ettim. Devam ettim. Ee, gördüğünüz gibi ordum bu sefer Değişik. Yok. Değişik değil aslında ama sadece sayıları farklı. Ee, gördüğünüz gibi yirmi üç tane dal kavuk bastım. on beş tane dev, dört tane duvar kırıcı, on sekiz goblin, bir şifacı, beş barbar ve dokuz tane okçu yaptım. Kalan kalesine iskelet attım. Hiçbir şey olamadılar. Pislikler. Pislik. Rezil herifler. Pislik rezil. Evet arkadaşlar, şimdi hemen saldırıya geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bu adamı devam edeceğim. Bu saldırıdan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, şimdi bir kupa kasmam gerekiyor ve ganimet lazım. Fazla kupa olması lazım. Bu arada arkadaşlar bu videoya da like atın lütfen. Ee, yani like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. İyi bir abone sayı, yani on aboneyi geçersek yani ilk zamanlarda biraz daha iyileşmiş olacağız. Yani on aboneyi geçersek gerçekten güzel olacak ve e, like atarsanız bütün videolarıma falan işte çok güzel olacak. Şurada çok kişi ölmüş. Ben oraya bir tane şey yollamak istiyorum. Barbar. Şöyle hemen alalım. Bir şey yok herhalde. Bütün barbarlarımı harcadım. Bu muydu yani? Bunu mu istiyordun? Hop şuraya bir iyileştirme atacağım ama çok kötü oldu o. Arkadaşlar bu arada şu üç kalsın ya. Şuradan da bırakmak istiyorum. Özellikle şunu alamayız diye. Ya yapma be. O orada nasıl oluyor? Devlere bir iyileştirme atmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durum bu şekilde. Abi belli ki şurası işte şimdi bırakmam lazımdı arkadaşlar. Çünkü Okçu Kulesi başka yöne hedef aldı gördüğünüz gibi. Şimdi tek onları aldı hedef. Kötü ya. Bakalım. Hop, yeni görev yaptık. Ya vurma be sen de. Neyse. Pok atıyor bu da. Pok. Siz ona pok diyor. Pok atıyorlar. Ama bari onu atalım. Tamam. Yok. Onu yıkamadı. Sen ne yapıyorsun ya? Neyse arkadaşlar, savaşı kazandık. on üç kupa aldık. Ee, iyi bir ganimet alamadık. Ee, hemen şuradan görevimi de alıyorum. Tabii ki de dal kavuk basıyorum tekrardan. Az önce dal kavuğun faydalarını gördünüz sizler. Şimdi ordumu tekrar basıyorum arkadaşlar.
Yine on beş tane dev basıyorum. Ama bu sefer okçu ve barbara oynayacağım biraz. Goblin'den fazla iş olmuyor anladığım kadarıyla. Hemen büyü fabrikasından büyülerimizi de üretiyoruz. İki tane iyileştirme. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Belki kısa olmuştur, belki uzun. E, fark etmiyor ama bu videoma da like atarsanız gerçekten çok beni, beni çok mutlu edersiniz ve abone olursanız e, beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Clash of Clans'a eğer başlarsanız arkadaşlar klanımıza buyurun gelin ve görüşmek üzere diyorum tekrardan. Hepinize görüşmek üzere.